Baba. Seninle aynı kaderi paylaşacağız anne. Ne hissettiysen ben de hissedeceğim. Dünya ne kadar karanlıktı bilmiyorum. Ben de ışığımı yitiriyorum ama. Keşkelerle dolu içim biliyor musun? Sen nasıl dayandın? Ben nasıl dayanacağım? Keşke daha çok baksaymışım sevdiğim her şeye, herkese. Daha çok kızsaymışım. Keşke.
Heh. Kızım hoş geldin.
Hoş buldum baba.
Kızım iyi misin sen?
Değilim. Ben sana bir şey söylemeye geldim. Hani ben geçen sana benim kaderim anneminki gibi olmayacak demiştim ya. Yanılmışım. Ben de onun gibi gözlerimi yitireceğim baba. Kaybedeceğim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş karanlığa gömüleceğim baba.
Kızım neler söylüyorsun sen böyle?
Doğru duydun.
Ha. Olmaz. Olmaz. O, o annenin kaderiydi. O annenin kaderiydi, senin değil. Hayır olmaz. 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 Hayır. Hayır olmaz. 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 Hayır. Ben annene güneşi yetiremediydim. Ama sana yetirmeliydim. Baba sana güneşi yetirmeliydi kızım.
Ne yapacağım baba? Ne yapacağım? Yapacağım.